Olimpist'ten yepyeni bir ürün. Dünyada ilk ve tek beş farklı mutfak aletinin yerini alacak. beş dakikada sağlıklı ızgaralar yapacak. Evde balık kokusu olmadan ızgara yapacak. Omlet yemek yapacak, artan yemekleriniz için saklama kabı olacak. İsterseniz fırın kabı veya kek kalıbına dönüşecek. Sapı çıkartılıp takılabilir, mutfakta yer kaplamaz ve her iki yüzünde de kullanılabilecek cam kapak.
Başka hiçbir mutfak aletinde olmayan bu fonksiyonlarla siz de tanışın. Sağlığınızı önemsiyorsanız bize kulak verin. Olimpist İnteraktif Grill'in buğulama sistemli ızgarasıyla pişen etler kendi yağıyla beraber kızarmaz, üç boyutlu buhar sirkülasyonu sayesinde yayılan balık ve et kokusunu önler. Bu şekilde pişen etler vitamin ve öz suyunu kaybetmeden daha yumuşak, daha lezzetli ve sindirimi de kolay olur.
Çevirin diğer pişirme yüzeyini. İşte size şık bir tava.
Omletlerinizi, yemeklerinizi, kreplerinizi hazırlayın.
İşte Olimpist İnteraktif Grill'den lezzet dünyası.
Müptela, boşlukta duran kara sabaha. Kaldı ki sen değil, üstelik ben değil, suçlusu dünya. Olmuşum müptela, boşlukta duran kara sabaha. Kaldı ki sen değil, üstelik ben değil, suçlusu dünya. Çaldığım kapılar yüzüme kapanır, konuşmaz duvarlar yorgun yaralı. Can özümsün sen, iki gözümsün sen, yüreğimden kan damlıyor, görmüyorsun sen, görmüyorsun sen. Can özümsün sen, iki gözümsün sen, yüreğimden kan damlıyor, görmüyorsun sen, görmüyorsun sen.
Olmuşum müptela, boşlukta duran kara sabaha. Kaldı ki sen değil, üstelik ben değil, suçlusu dünya. Çaldığım kapılar yüzüme kapanır, konuşmaz duvarlar yorgun yaralı. Can özümsün sen, iki gözümsün sen, yüreğimden kan damlıyor, görmüyorsun sen, görmüyorsun sen. Can özümsün sen, iki gözümsün sen, yüreğimden kan damlıyor, görmüyorsun sen, görmüyorsun sen. Can özümsün sen, iki gözümsün sen, yüreğimden kan damlıyor, görmüyorsun sen, görmüyorsun sen.
Ağzına sağlık.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.